Aksaray'ın Sultanhanı ilçesi, Anadolu'daki halı ve kilim restorasyon merkezi olarak ününü sadece Türkiye'ye değil, dünyaya da duyurmuştur. Sultanhanı'ndaki dünyaca ünlü halı restorasyon atölyelerinde tamir edilerek yeniden hayat bulan tarihi halılar, dünyanın birçok noktasına ulaştırılmaktadır. Sultanhanı'ndaki ustalar, günümüzde hünerli elleri, tüm mesleki bilgi ve birikimleriyle tarihi değeri olan halıları onarmakta ve yeniden yaşattıkları halıları büyük bir onurla gelecek kuşaklara aktarmaktadırlar. Aksaray, sadece halı restorasyonu ile değil, meşhur Taşpınar halılarıyla da tanınmaktadır. Taşpınar halılarının tüm çeşitleri, geometrik düzende yerleştirilmiş, bitkisel kökenli motiflerle süslenmiştir. Taşpınar halıları çeşit olarak da zengindir.